Merhaba arkadaşlar. Ben kimya öğretmeni Ahmet Hoca. Bugünkü kimya dersimizin konusu kimyasal tepkimelerde hız konusunun deneysel verilerden hız bağıntısını bulma kısmını işleyeceğiz. Yapılan deneylerdeki derişim değişimi ile hızdaki değişim karşılaştırılır. Reaktiflerden birisinin derişimi değiştirilir, diğerleri sabit tutulur. Derişim iki kat artarken hız da iki kat artıyorsa birinci dereceden, derişim iki kat artarken hız dört kat artıyorsa ikinci dereceden, yani karesiyle doğru orantılıdır. Derişim iki kat artarken hız sekiz kat artıyorsa ikinin küpü, yani üçüncü dereceden deriz. Tepkimenin hız bağıntısı deney sonuçlarına göre yazılırken tepkime kademeli ise hız bağıntısı yavaş adımı belirtir. Örnek bir. üç x artı iki y denktir Z artı iki T tepkimesinin hız ifadesini bulmak için yapılan deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Hız bağıntısını yazarak hız sabiti K'yı bulunuz. Birinci deneyle üçüncü deneyi karşılaştırıyorum arkadaşlar. X'in derişimi sabit. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. Hız da iki katına çıkmış. Demek ki Y'ye göre birinci dereceden diyoruz. Hız eşittir K çarpı Y üzeri bir. Birinci ve ikinci deneyi karşılaştırıyorum. Y'nin derişimi sabit. X'in derişimi iki katına çıkmış. Hız dört katına çıkmış arkadaşlar burada. Dolayısıyla X'in karesi demiş olacağız. Hız sabitini istiyor bizden. R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y üzeri bir. Birinci deney sonucunu alacak olursak on üzeri eksi dört eşittir K çarpı sıfır birin karesi çarpı sıfır bir. Buradan K'yı çekersem şurası on üzeri eksi üç olmuş olur. K eşittir on üzeri eksi dört bölü on üzeri eksi üç. Buradan K sıfır bir çıkar. Örnek iki. iki x artı y denktir. iki, iki x artı y artı iki z denktir. üç t artı m. Tepkimesi için sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları tabloda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? X'in derişimi, Y'nin derişimi, Z'nin derişimi verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz.
Fazla miktarda derişim içeren bu şekildeki tablolarda acaba hızın değişmediği yer var mı diye bakıyorum. Dikkat ederseniz üçüncü ve dördüncü deneyde hız değişmemiş. Acaba hangisinin derişimi değiştiği halde hız değişmemiş? üç ile dörde bakıyorum. X'in derişimi yarıya düşmüş. Y ve Z değişmemiş. Hız değişmemiş. Demek ki X hız bağıntısında yoktur. X'in üzerini çiziyorum arkadaşlar. Acaba X katı veya sıvı olabilir mi diye sorulduğunda X katı veya sıvı olamaz. Eğer katı ve sıvı olsaydı derişimi değişmezdi diyoruz. Tepkime kademesi tepkime kademelidir diyor. Dolayısıyla X hız bağıntısında yoktur. Hız bağıntımızı bulacak olursak birinci ve ikinci deney sonucunu karşılaştırıyorum. ikiden bire, işte ikiden bire gidiyorum arkadaşlar. Ee, X'in derişimi iki kat artmış. Ee, şey, Y'nin derişimi iki kat artmış. Z'nin derişimi değişmemiş. Hız dört kat artmış. Demek ki Y'nin karesi demiş olacağız. Y'nin karesi. iki ile üçüncü deney sonucuna bakıyorum. Y'nin derişimi sabit. Z'nin derişimi iki katına çıkmış. Hız da iki katına çıkmış. Demek ki Z'ye göre tepkime birinci dereceden. Eğer tepkime tek basamaklı olsaydı hız bağıntısı R eşittir K çarpı X'in karesi çarpı Y çarpı Z'nin karesi olması gerekirdi. Demek ki tepkimemiz kademelidir. Hız sabiti K eşittir ondur. Birinci deney sonucunu alacak olursam dört çarpı on üzeri eksi beş eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi çarpı on üzeri eksi iki. Buradan K'yı çekersek K on çıkar. Doğrudur. Yavaş adım hız bağıntısına göre e, yazılabilir. Y'nin karesi yani iki y demektir. Artı Z denktir üründür. Yargıların hangileri doğrudur? Doğru cevabımız bir, iki, üç. Üçü de doğrudur demiş olacağız. Örnek üç. Tablodaki verilere göre iki N O artı C L iki denktir iki N O C L tepkimesinin hız sabiti K'nın sayısal değeri kaçtır? Hem tepkime hem de deney sonuçları verilmişse hız bağıntısını deney sonuçlarına göre yazıyoruz arkadaşlar. Eğer tepkime tek kademeli olsa o zaman tepkime göre de hız bağıntısı yazılabilir ama deney sonuçları verilmişse öncelik deney sonuçlarıdır.
Birinci ve üçüncü, üçüncü deneyi karşılaştırıyorum. X'in derişimi sabit. N O'nun derişimi sabit. C L ikinin derişimi iki katına çıkmış. Hız da iki katına çıkmış. Dolayısıyla e, R eşittir K çarpı C L'nin derişimi diyorum. bir ve ikinci deneyi karşılaştırıyorum. N O'nun derişimi iki katına çıkmış. C L'nin derişimi, C L ikinin derişimi değişmemiş. Hız da iki katına çıkmış. Demek ki N O göre de tepkime birinci derecedendir. Deney sonuçlarından herhangi birisini alarak hız sabitini bulabiliriz. Yine birinci deney sonucumuzu alalım. bir nokta altı çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir. Buradan K'yı çekersem K eşittir on altı çarpı on üzeri eksi dört yazabiliriz burayı. Bölü şurası on üzeri eksi ikidir. O da eşittir on altı çarpı on üzeri eksi iki veya sıfır virgül on altı şeklinde ifade edebiliriz. Örnek dört. Yukarıda basamakları verilen mekanizmalı tepkime ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkimede H I ara üründür. Birinci ifademiz. H I birinci tepkimede oluşmuş. İkinci tepkimede kullanılmış. Dolayısıyla H I ara üründür. Doğrudur. H ikinin derişimi artarsa hız da artar. H iki yavaş tepkimededir. Dolayısıyla hız bağıntımız R eşittir K çarpı H iki çarpı I C L olduğundan dolayı H iki hızı etkiler. Derişim artarsa hız da artar. Tepkimenin hızı R eşittir K çarpı H I çarpı I C L'dir. H I çarpı I C L hızlı basamaktadır. Dolayısıyla tepkimenin hızını yavaş basamak belirlediği için bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki olur. Örnek beş. Yukarıda verilen tepkimeye göre O iki gazı derişiminin yüz ve üç yüzüncü saniyeler arasındaki de- değişimi dört çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litredir. Buna göre tepkimenin ortalama hızı kaç, böl, kaç mol bölü litre saniyedir? Ortalama hız katsayısı bir olana eşittir veya katsayısı bir olan yoksa katsayısına bölerek tepkimenin ortalama hızını buluruz demiştik. R ortalama eşittir. O ikinin katsayısı iki olduğu için bir bölü iki diyoruz. bir bölü iki çarpı dört çarpı on üzeri eksi iki. Geçen süre delta T üç yüz eksi iki yüz, üç yüz eksi yüz, iki yüz yapar arkadaşlar. Bölü iki yüz dersem, e, sadeleştirirsem e, dört, dört ile ikiyi sadeleştirirsem burada iki kalır. Bu da eşittir. E, iki çarpı on üzeri eksi dört olur arkadaşlar.
Örnek altı. iki H G C L iki artı C iki O dört eksi iki denktir. iki C, iki C L eksi artı iki C O iki artı H G iki C L iki. Tepkimesinin deney sonuçları tabloda verilmiştir. Buna göre A hız bağıntısı nedir? B tepkime derecesi kaçtır? C hız sabiti K nedir? Deney sonuçlarımıza göre hız, hızı karşılaştıracak olursak bir ve ikinci deneyi karşılaştırıyorum. X'in derişimi H G C L ikinin derişimi iki katına çıkmış. C iki O dört eksi ikinin derişimi değişmemiş. Hız dört katına çıkmış. Demek ki H G C L ikinin karesi diyeceğim. R eşittir K çarpı H G C L ikinin karesi çarpı bir ve üçüncü deney sonucunu karşı, karşı, bir ve üçüncü deneyi karşılaştırıyorum. H G C L ikinin derişimi sabit. C iki O dört eksi iki oksilatın derişimi iki katına çıkıyor. Hız da iki katına çıkmış dikkat ederseniz. Dolayısıyla buna C iki O dört eksi ikiye göre birinci derecedendir. Hız bağıntımız R eşittir K çarpı H G C L ikinin karesi çarpı C iki O dört eksi iki üzeri bir demiş olacağız. Tepkime derecesi hız bağıntısındaki derişimlerin üstlemi toplamıdır. iki, bir daha üç yapar. Tepkimenin derecesi üçtür. Hız sabiti K'yı deney sonuçlarından birisine göre bulabiliriz. Birinci deney, deneyimizi alacak olursak iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı sıfır birin karesi çarpı sıfır bir. Buradan K eşittir iki çarpı on üzeri eksi altı bölü on üzeri eksi üç. Bu da iki çarpı on üzeri eksi üç olarak bulunur arkadaşlar. Tepkime hızına etki eden faktörler. Kimyasal tepkimeler üzerinde yapılan deneysel incelemelerde tepkime hızına madde cinsi, derişim, basınç, hacim, sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi gibi faktörlerin etki ettiği görülmüştür. Bir madde cinsinin tepkime hızına etkisi. Tepkimeye giren maddelerin kimyasal türleri ve sayıları göz önünde tutularak tepkimenin hızı hakkında tahmine, tahminlerde bulunabiliriz. Zıt yüklü iyonların tepkimeleri çok hızlıdır. İyon yükü artarsa hız artar, İyon sayısı artarsa hız azalır. Örnek üzerinde görecek olursak, örnek bir. Sodyum artı artı Cl eksi denktir N A C. Hızı R bir. iki. Mg artı iki artı O eksi iki denktir M G O. Üçüncü tepkimemiz Al artı üç artı üç N O üç eksi denktir alüminyum nitrat. Hızlarını karşılaştırınız. İkinci tepkimede ve birinci tepkimede iyon sayıları iki tane. Fakat ikinci tepkimede iyonların yükü büyük olduğu için hızı da büyük olur diyeceğiz. Üçüncü tepkimede iyon sayısı fazla. Bir alüminyum var, üç tane de nitrat var ve nitratta da atom sayısı fazladır. Dolayısıyla bir, ikinci tepkimemiz en hızlı olur. iki büyüktür. Yani R iki büyüktür R bir. O da büyüktür R üç olarak cevabımızı verebiliriz. Kırılan ve oluşan bağ sayısı artarsa tepkime hızı azalır. Ne kadar fazla bağ oluşuyorsa ve ne kadar fazla bağ kırılıyorsa tepkime o kadar geç olur. C H dört artı iki O iki denktir C O iki artı iki H iki O tepkime hızı R bir. C üç H sekiz artı beş O iki denktir üç C O iki artı dört H iki O tepkime hızı R iki. Bu tepkimelerin hızını karşılaştıracak olursak ikinci tepkimede atom sayısı bire göre daha fazla olduğundan dolayı kopan bağ sayısı, oluşan bağ sayısı daha fazladır ve ikinci tepkime daha yavaştır. Birinci tepkime daha hızlıdır. Yani R bir büyüktür R ikidir. Organik tepkimeler anorganik tepkimelerden genelde yavaştır. Demirin paslanması yavaştır. Doğalgazın yanması, kalitesiz kömürün yanması, arabaların hava yastığının açılması hızlıdır. Nötrleşme tepkimeleri de hızlıdır. Örnek, yukarıdaki tepkimelerin hızlarını karşılaştırınız. Birinci tepkimemiz demirin paslanması dikkat ederseniz. Dolayısıyla birinci tepkimeyi en yavaş olarak düşüneceğiz. İkinci tepkimede, ikinci tepkimede iki N O artı O iki denktir iki N O iki. Üçüncü tepkime dört N H üç artı beş O iki denktir dört N O artı altı H iki O. Dördüncü tepkimemiz A G artı C L denktir A G C L katı. Dördüncü tepkimemiz iyon tepkimesi dikkat ederseniz en hızlı dördüncü tepkime olur diyeceğiz. Sonra ikinci tepkimedeki atom sayısı üçten fazla olduğu için iki üçe göre daha fazla, bir en yavaş diyeceğiz. Hızlarını karşılaştıracak olursak R dört büyüktür R iki, o da büyüktür R üç, o da büyüktür R bir şeklinde olur arkadaşlar.
Tepkime hızına derişim etkisi. Katı ve sıvıların derişimi sabit olduğundan hızı etkilemezler. Katı ve, hız, katı ve sıvılar hız bağıntısında yer almazlar. Reaktiflerden gaz ve suda çözülmüş taneciklerin derişimi ile tepkime hızı doğru orantılıdır. Yani derişimin hızla doğru orantılı olması derişim iki kat artarken hız da iki kat, iki kat artar anlamına gelmiyor. Yani artarken artar diye anlayacağız. Derişime göre hız nasıl değiştiği hız bağıntısından bulunur. Örnek bir. X gaz artı iki Y gaz denktir X Y iki gaz. Tepkimesinde X ve Y derişimleri iki katına çıkarılırsa hız kaç katına çıkar? R eşittir K çarpı X'in derişimi üzeri bir çarpı Y'nin derişiminin karesi diyeceğiz. Önce derişimlerini bir olarak kabul edeyim arkadaşlar. R eşittir K çarpı bir çarpı birin karesi eşittir K olur. İki katına çıkaracağız derişimini. bir iken iki yapacağız. R iki ikinci durumda eşittir hızı K çarpı iki çarpı ikinin karesi eşittir sekiz K yapar. Tepkime hızı kaç katına çıkar diyor bize? sekiz katına çıkar. Eğer kaç kat artar deseydi sekiz K eksi K yedi kat artar diyecektik. Örnek iki. N iki artı üç H iki denktir iki N H üç. Tepkimesinde N iki ve H iki gazlarının derişimi iki kat artırılırsa hız kaç katına çıkar? Gençler buraya dikkat etmemiz lazım. Hız iki katına çıkarılırsa demiyor dikkat ederseniz. Hız iki kat artırılırsa diyor. R bir eşittir K çarpı N iki çarpı H ikinin küpü. Önce derişimi yine bir kabul edeyim. bir, bir. K çarpı bir çarpı birin küpü eşittir K olur. İlk R bir, ilk, ilk durumdaki hızımız. İkinci durumda derişim, derişimler iki kat artırılırsa. Önce derişimimiz birdi. Artı iki diyoruz. Dolayısıyla üç olmuş oluyor. Buna da artı iki diyorum. Bunun derişimi de üç oluyor. R iki eşittir K çarpı üç çarpı üçün küpü eşittir seksen bir olur arkadaşlar. seksen bir katına çıkar. Hızı etkeden üçüncü faktörümüz hıza basınç etkisi. Hıza, hıza basınç hacim etkisi arkadaşlar. Gazlarda basınçla hacim ters orantılıdır. Hacim azalırsa basınç ve derişim artar, hız da artar. Gazların ideal gaz denklemini hatırlayalım. Paran varsa ne rahat demiştik hatırlarsanız. P V eşittir N R T. Burada basınçla hacim ters orantılıdır. Sulu çözeltilerde çözücü ilave edilerek hacim artırılırsa derişim azalacağından hız da azalır.
Örnek iki A artı B denktir C tepkimesinin sabit sıcaklıkta kabının hacmi yarıya düşürülürse hız kaç katına çıkar? Molarite eşittir M bölü V. İlk durumda molar, molümüz N, hacmimiz V olsun. Hacmi yarıya düşürürsem molarite ikinci durumda eşittir N bölü V bölü iki eşittir iki N bölü V olur. Yani iki katına derişim iki katına çıktı dikkat ederseniz. Önce derişimi bir kabul edelim. R bir eşittir K çarpı birin karesi çarpı bir. Buradan hızımız K olur. R iki eşittir K çarpı ikinin karesi çarpı iki eşittir sekiz K olur. Hızımız sekiz katına çıkar arkadaşlar. Hıza sıcaklığın etkisi, sıcaklığın tepkime hızına etkisi. Sıcaklık artışı tüm tepkimelerin hızlarını artırır. Sıcaklık artışı grafik üzerinde görelim. Grafiğimizi incelemeden önce arkadaşlar, acaba sıcaklık artışı endotermik tepkimelerin mi yoksa eksotermik tepkimelerin hızını daha fazla artırır diye düşünecek olursak, iki tane özdeş ısıtıcı üzerinde tepkimemiz olsun. Birinci kabımızda endotermik, ikinci tepkimede ise eksotermik gerçekleşen iki tane tepkimemiz olduğunu düşünelim. Birinci tepkimenin oluşması için sürekli ısı vermemiz lazım. İkinci tepkimede ise tepkimeden ısı açığa çıktığı için açığa çıkan ısı da kap içerisinde kalır. Kabın sıcaklığını biraz daha artırır. Yani sıcaklık artışı eksotermik tepkimelerin hızını endotermik tepkimelere göre biraz daha fazla artırır. Aynı özdeş ısıtıcı üzerinde tepkime gerçekleşirse. Grafiğimize bakacak olursak, tanecik sayısı kinetik enerji grafiği. T bir ve T iki sıcaklıklarına bakıyoruz. Bitiş noktasına bakıyoruz arkadaşlar. T iki T birden daha yukarıda olduğundan dolayı T iki büyüktür T bir'dir diyeceğiz. T birde aktifleşme enerjisi açıdan tanecik sayısı şu mavi alan. T ikide ise mavi artı kırmızı alandır. Yani oluşan tanecik sayısı daha fazladır. Grafikte bitiş anında T iki büyüktür T bir'dir. Sıcaklık artarsa bir. Tepkime hızı artar. iki. Hız sabiti K artar. Kinetik enerji artar. Oluşan ürün miktarı artar. Aktifleşme enerjisi değişmez. Tepkime ısısı değişir.
beş. Katalizörün tepkime hızına etkisi. Tepkimeye girdiği gibi hiçbir değişikliğe uğramadan çıkan, aktifleşme enerjisini düşürerek tepkime hızını artıran maddelere katalizör denir. Katalizörlere aktivatör ifadesi de kullanılmaktadır. Bazı katalizörler tepkime hızını azaltır. Tepkime hızını azaltan tepkimelere negatif katalizör veya inhibitör denir. Reaktiflerle aynı fazda olan katalizörlere homojen katalizör, reaktiflerle farklı fazla olan katalizörlere ise heterojen katalizör denir. Tepkimelerin homojen ve heterojen olduğunu anlamak için tüm maddelere bakıyorduk hatırlarsanız. Tepkimedeki e, tüm maddeler eğer aynı fazdaysa homojen, farklı fazdaysa heterojen diyorduk. Katalizöre bakarken sadece reaktiflere yani giren maddelere bakıyoruz. Katalizör tepkimeye giren maddelerle aynıysa homojen, farklıysa heterojen katalizör demiş olacağız. Potansiyel enerji tepkime grafik, tepkime koordinatı grafiği ve kinetik enerji tanecik sayısı grafiklerine bakacak olursak. Potansiyel enerji tepkime koordinatı şu siyahla gösterilen grafiğimiz normal tepkime grafiği olsun. Katalizör uygularsam katalizör aktifleşme enerjisi düşürür. Şu grafiğimiz katalizör uygulanmış e, grafiktir. İkinci grafiğimiz. Diğer grafik yukarı doğru artmış dikkat ederseniz. Burada inhibitör uygulanmış demektir. Fakat tepkimede bitiş ve başlangıç ve bitiş e, anları değişmemiş. Yani dolayısıyla ürünler eksi girenler dediğimizde tepkimenin delta H'ı değişmeyecek demektir arkadaşlar. Katalizör uygulandığında açığa çıkan ısı değişmeyecek, tepkime daha kısa sürede oluşacak demektir. Tanecik sayısına bakacak olursak E A birde aktifleşme enerjisini aşan tanecik sayısı şurası arkadaşlar. E A ikide ise hem mavi alan hem de şu kırmızı alan dikkat ederseniz. Dolayısıyla birim zamanda oluşan tanecik sayısı eğer fazlaysa katalizör uygulanmış demektir. Diğer ifadeyle birinci tepkimemizin E A bir e, potansiyel enerjisi altmış dersem, diğerine otuz dersem E A bir daha büyüktür, E A iki küçüktür. Düşey eksene bakıyoruz katalizör, e, katalizör anlamak için. Eğer aktifleşme enerjisi düşmüşse katalizör uygulanmış demektir. E A bir normal tepkime ise E A iki katalizörlü tepkimenin aktifleşme enerjisidir diyeceğiz. Aktifleşme enerjisini sadece katalizör değiştirir. Diğer faktörler aktifleşme enerjisini değiştirmez. Tepkimelere katalizör uygulanırsa bir. Tepkime hızı artar. iki. Hız sabiti K artar. üç. Aktifleşme enerjisi azalır.
dört. Tepkimenin delta H'ı değişmez. beş. Birim zamanda oluşan madde miktarı artar. altı. Toplam oluşan madde miktarı değişmez. altı. Temas yüzeyinin tepkime hızına etkisi. Temas yüzeyi artarsa hız sabiti K artar, hız da artar. Temas yüzeyi artarsa etkin çarpılma sayısı artacağından hız da artar. Yanma olaylarında temas yüzeyi artarsa oksijen tanecikler arasına daha kolay gireceği için yanma olayı hızlı gerçekleşir. Grafik üzerinde görecek olursak grafikte toplam ürün miktarı ile zaman verilmiştir. Birinci grafiğimiz temas yüzeyi fazla olan siyah ile gösterilen, kırmızı ile gösterilen temas yüzeyi az olan tepkime olarak düşünüyoruz. Temas yüzeyi fazlaysa tepkime daha hızlı gerçekleşir. T bir sürede tepkime sonlanır. Temas yüzeyi az ise tepkime daha geç sürede gerçekleşir. Fakat tepkimeye giren madde miktarı aynıysa son durumda oluşan madde miktarı toplam ürün miktarı değişmez diyeceğiz. Örnek, odunun talaştan yavaş yanması temas yüzeyinin az olmasından dolayıdır. Toz şekerin küp şekerden hızlı çözülmesi temas yüzeyinin fazla olmasından dolayıdır. Toz kömürün taş kömürden hızlı yanması temas yüzeyinin fazla olmasından dolayıdır. Tepkimeye giren aynı maddelerin miktarı aynı ise temas yüzeyi artarsa birim zamanda oluşan madde artar fakat toplam madde miktarı değişmez. Hız sabitini T S K değiştirir diyoruz arkadaşlar. T temas yüzeyi, S sıcaklık, K katalizör. Temas yüzeyi artarsa hız artar, sıcaklık artarsa hız artar, uygulanan katalizör miktarı artarsa tepkime hızı artar diyoruz. Bir sonraki dersimizde hızla ilgili arkadaşlar soru çözeceğiz. Hız konusu burada bitiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.